İslam Memiş, iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yapılan açıklamada bankalarda yeni bir düzenlemenin devreye girdiği belirtti. Bu yeni uygulamaya göre müşterilerin bankaya getirdiği nakit paranın kaynağını belgelemeleri gerekecek. Yeni düzenleme kapsamında döviz bozdurma, altın satışı ya da gayrimenkul işlemleri gibi durumlarda müşterilerin ilgili belgeleri ibraz etmeleri zorunlu hale geldi. Örneğin döviz fişi, altın faturası veya evde araba satış belgeleri bankalarda istenilecek. Memiş, daha önce bu sorgulamanın yapıldığını ancak uygulanmadığını ifade ederek artık bankaların müşteri işlemlerinde daha titiz davranacaklarını vurguladı. Banka çalışanlarının işlemlerin nedenini ve paranın nereden geldiğini sorma yükümlülüğü bulunuyor. Ayrıca dijital paraya geçiş sürecine dikkat çeken Memiş, kağıt paraların dolaşımının azalacağını ve gelecekte sadece dijital işlemlerin öne çıkacağını belirtti. Bankalara yüklü nakit götürecek olanların belgelerini hazırlaması gerektiğini ifade eden Memiş, izah edilemeyen paralarla dolaşmanın artık mümkün olmayacağını sözlerine ekledi. Orta Doğu'daki İran-İsrail gerginliğini sonrasında artan jeopolitik risklerle birlikte güvenli liman gömleğini giyen altın yeniden yatırımcının radarına girdi. Altın fiyatları düşecek mi, yükselecek mi? iki bin yirmi dört yıl sonu altın tahmini ne oldu? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş merak edilen tüm soruları yanıtladı. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun İsrail'e balistik füze saldırısı başlattığını duyurmasının etkisiyle gram altın yükselişini güçlendirdi. iki bin dokuz yüz T L'nin üzerine yerleşen gram altın serbest piyasada ise üç bin yüz Türk Lirası bandının üzerinde işlem görüyor. Ons altın ise iki bin altı yüz elli dolar bandına yerleşti. Fed'in sıkı para politikası adımlarından dönüşüne Orta Doğu'da artan gerginlik eklenince altın fiyatları yeniden yatırımcıların radarına girdi. İstanbul Ticaret Gazetesi, koma konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıların merak ettiği tüm bu soruları yanıtlarken yıl sonu altın tahminini paylaştı. iki bin yirmi dörtte altının altın çağını yaşayacağı beklentisini koruyan İslam Memiş şunları söyledi. Gram altının yılbaşından bu yana yüzde kırk sekiz getirisi oldu. iki bin elli lira ile yıla başlamıştı. üç bin seksen lira seviyesine kadar yükseldi. Bugün gram altın serbest piyasada üç bin elli altı lira seviyesinde. Orta ve uzun vadede yükseliş beklentim devam ediyor gram altında. Gram T L'de yıl sonu öngörüm üç bin üç bin beş yüz lira aralığındaydı. Ancak her ay yeni bir rekor tazeleyerek yılı üç bin üç yüz elli lira ile üç bin üç yüz seksen lira seviyesinde tamamlayabilir diyen Memiş, iki bin yirmi beş yılı gram altın tahmininin ise dört bin beş yüz Türk lirası olduğunu kaydetti. Uzman isim Memiş şöyle devam etti. Ons altın tarafında iki bin yirmi beş yılı beklentim üç bin beş yüz dolar seviyesinde. Elinde altın bulunduran yatırımcı için satış erken. Gram yatırımcısı alım yönünde karar vermeli. Ev ya da araba alacaklar için ayrı tabi.
Altın, orta ve uzun vadede yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam edecek. Özellikle fiziki tarafa ağırlık verirlerse isabetli karar vermiş olurlar. Ons altın tarafına baktığımızda iki bin altı yüz elli üç dolar seviyesi var. iki bin altı yüz seksen dolar seviyesine kadar yükselmişti. Her ne kadar Orta Doğu'daki gerilim artsa da ons altın tarafında büyük bir tepki olmadığını görüyoruz. Çünkü artık piyasalar Orta Doğu'daki gerilimlerin normalleşmesini fiyatlıyor. Tıpkı Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi bir süreç var karşımızda. Piyasalar dolayısıyla Orta Doğu'daki savaşı da normalleşme olarak satın alıyor. İran misillemesi piyasalar tarafından çok ciddi bir fiyatlamaya neden olmadı. İran misillemesi en çok petrol fiyatlarında ve borsalarda hissedildi. Küresel piyasalardaki geri çekilmelerle Brent petrolün varil fiyatını yetmiş beş dolar seviyesine kadar yükseltti. Memiş, kısa vadede ons altın tarafında iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüz seksen dolar aralığında takip etmeye devam ediyoruz. Orta ve uzun vadede yine yükselim yönlü beklentim devam ediyor. Özellikle iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar yükselmesinin sebebi Merkez Bankası faiz politikası. Özellikle Fed'in beklentinin üzerinde faiz indirmesi ve indirime gelecek aylarda devam edecek olması ons tarafını güçlü tutmaya devam ediyor. Diğer yandan merkez bankaları fiziki taleplerini artırdı. Küresel ekonomiye dair belirsizlikler, jeopolitik gerilimler, küresel büyüme endişeleri, sınırlı varlıklarda altın tarafında güvenli liman özelliğini tekrar kazanmasına neden olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki aylarda tekrar yeni rekor denemeleri bekliyorum. Hem gram altın hem ons altın tarafında. Pozitif yönde etkileşim devam edebilir diye konuştu. Uzman isim, merkez bankaların yumuşama politikalarında biraz kararsız olduğunu düşündüğünü belirterek, her ne kadar faiz indirimlerine devam edeceklerinin sinyalini verseler ve piyasalar faiz indirim fiyatlaması yapsa da iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bu beklentiler ötelenebilir. Yani merkez bankaları faiz noktasında farklı bir aksiyon alabilir. Çünkü bu jeopolitik savaş riskiyle birlikte piyasadaki beklentiler tamamen değişebilir. Bundan sonra küresel ekonomiye dair endişeler risk oluşturmaya devam ediyor diye konuştu. Ons ve gram altın fiyatının iki bin yirmi dörtte güzel bir performans gerçekleştirdiğini ifade eden Memiş, şunları söyledi. Ancak yılın son çeyreğinde hem ons altın hem de gram altın tarafında bu yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi beşte de bu değer artışları sürecek. O yüzden alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Kısa vadede iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüz seksen dolar aralığında takip ediyoruz. Gram altın tarafında iki bin dokuz yüz seksen üç bin seksen lira aralığını takip etmeye devam ediyoruz. üç bin liranın altına sarkmalar, gram altın tarafında iki bin altı yüz dolar seviyesinin altına yeni sarkmalar da ons altında bir alım fırsatı vereceğini bekliyorum kısa vadede.
Vatandaşların mutlaka altın borçlanmaması gerektiğinin altını çizen Memiş, altın borçlanma zorunluluğu olan vatandaşların iki bin yirmi beşte gram altın maliyetinin dört bin beş yüz dolar, ons altın tarafındaki maliyetinin de üç bin beş yüz dolar seviyesinde hesaplaması gerektiğini kaydetti. Diğer yandan merkez bankaların dijital paralarını da hazırladığını dile getiren Memiş, artık ülke merkez bankaları dijital paralar kullanacaklar. Kağıt para kullanan son nesil biziz. Bu dijital paralarda altına dayalı bir güvence oluşacağı için altın tarafındaki talep patlaması da burada önemli bir etken olabilir dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi fiyatlamalar üzerinde etkili olacak dedi. Memiş, altın, dolar ve borsa ekseninde öngörülerini anlattı. İktidara yakın medyaya konuşan Memiş, şu ifadeleri kullandı. Orta Doğu'daki tansiyonun artması ve sürekli gelen yeni haberler küresel piyasalarda belirsizliği ve tedirginliği artırıyor. Yatırım araçlarında dalgalanmalara neden oluyor. İran'ın misillemesiyle altın fiyatlarında büyük artışlar ve yeni rekorlar bekleniyordu. Ancak bu gerçekleşmedi. Şu anda ons altın iki bin altı yüz elli üç dolar seviyesinde. Piyasalar, Orta Doğu'daki bu gerginliğin normalleşmesini istiyor ve bu nedenle çok agresif tepki vermiyor. Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi piyasalarda jeopolitik gerilimlerin zamanla normalleştiği bir tablo görüyoruz. Artık Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekonomik verilere daha çok odaklanılmış durumda. Örneğin, bu hafta Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi fiyatlamalar üzerinde etkili olacak. İran'ın misillemesinin borsa ve petrol fiyatları üzerindeki etkileri görülüyor. B I S T yüz endeksi gün ortasında dokuz bin iki yüz yedi puan seviyesinde satışlar devam ediyor. Brent petrolün varil fiyatı ise yetmiş beş virgül beş dolara yükseldi. Misilleme haberleri petrol fiyatlarını ve borsaları etkilerken altın gibi değerli emtialarda aynı etki görülmedi. Piyasalar, Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi bu gerginliğin de normalleşmesini bekleyerek agresif bir tepki vermedi. Döviz piyasasına bakıldığında dolar kuru otuz dört lira yirmi iki kuruş seviyesine yükseldi. Bunun nedeni Euro dolar paritesinin bir virgül beş puan düşmesi ve Euro'nun değer kaybetmesiydi. Ayrıca uluslararası piyasalarda dolar endeksi yüz bir seviyesinin üzerine çıkarak tüm dünyada değer kazandı. Borsa tarafında ise alım fırsatlarının olduğunu düşünüyoruz. Borsadaki düşüşler savaş gerginliğinde korku ve paniğe neden olmamalı, aksine alım fırsatları oluşturabilir. Orta ve uzun vadeli plan yapmak önemlidir ve borsa tarafında fazla kaygılı değiliz. İran Devrim Muhafızları Ordusu, dün İsrail'e balistik füze saldırısı başlattığını duyurmuştu.